Yani Türkiye'de maalesef on beş Temmuz sürecine giden hatalardan Türkiye'deki dindarlar ders almadılar. Devlet bu konuda hatalarından ders almadı. Herkes mesela işte Pensilvanya'daki Fethullah Gülen'in villasını konuştu Remziye Hanım. Doğru mu? Villanın fotoğrafları her yerde yayınlandı. Allah aşkına ben de İstanbul'da yaşıyorum. Ee, villada yaşamayan bir tane şeyh var mı Türkiye'de? Villada yaşamayan şeyh yok ki. Hepsi çok büyük servetleri olan, ya hatta az önce siz de sunumu yaparken bir lokma bir hırka diye bir tabir kullandınız. Yani Anadolu insanının gözünde e, Allah dostu diye bilinen bir insan bir lokma bir hırka hayatı yaşayan, kendini Allah'a adamış, münzevi bir hayat yaşayan insan anlaşılır. Ama bu insanların hiçbirisi bir lokma bir hırka hayatı yaşamıyor. Yani post tabiri böyle çok basit alınan bir tabir ama e, o postun altında çok büyük paralar, çok büyük imkanlar dönüyor. Savaşın tek sebebi, bu kavganın tek sebebi post savaşı. Yani Usta Osmanoğlu ailesi kırk yıldır kendilerine sağ, o postun sağladığı imkanları bırakmak istemiyor. Başkaları da o posttaki imkanlardan kendileri de istifade etmek istiyor. E, savaşın başka hiçbir sebebi yok.